Nihayet uzun süredir yapmayı planladığım ama sınavlardan, mülakatlardan dolayı yapmayı ertelediğim bir videonun başına geçebildik nihayet. Bu videoda ben kanalın gidişatını anlatacağım, ileride neler yapacağım, kanal bundan sonra ne işe yarayacak, daha doğrusu temel amacı ne, onu anlatacağım. Bildiğiniz üzere çeşitli sınavlara girdim. Bunların videolarını, mülakat süreçlerini kanalımda paylaştım. Subaylık sınavına girdim. Subaylığın hem sözlü sınavına hem de fiziki mülakatına girdim. İmamlık mülakatına gittik Konya'da. İkisinin de videosunu zaten paylaştım kanalımda. Bunun dışında YÖKDİL sınavına girdim ve ALES sınavına girdim. YÖKDİL ve ALES'ten aslında tahmin ettiğim puanları aldım. Bana Instagram'dan da YouTube'dan soruyorlardı subaylığı ne yaptın diye. Subaylık şöyle, fiziki mülakatı ve sözlü mülakatı dediğim gibi geçtim. Arasından bir hafta sonra da sağlık aşaması başladı. Yaklaşık bir hafta sürdü sayılır sağlık. Bütün testlerden geçtim. Sadece kan değerlerimde A L T değerleri yüksek çıkmış. Karaciğer enzimlerinden kaynaklanan bir sebepten dolayı sıfır nokta iki miligram yüksek çıktı benim A L T değerlerim. Bu yüzden e, doktor diyet yap ondan sonra gel dedi. Tam diyete başlamıştım. E, bu arada imamlık mülakatı açıklandı. Tam sınırda yetmiş almışım. E, mülakatı kazanmışım imamlığın. İmamlık mı subaylık mı dedim kendi kendime. Arkadaşlarım da sağ olsun, yakın çevrem de bana bu konuda ne kadar teşvik etse, ne kadar subaylığı seçmemi söylese de ben uzun süredir çalıştığım sınavlarımı falan düşündüm. Öğrendiğim o kadar şeyi düşündüm. Yani bu YouTube kanalını falan düşündüm, Instagram sayfalarını falan düşündüm. Yani bu kadar şeyin ileride de açıklayacağım üzere bir amacı vardı. Yani bu amacı görmezden gelip e, subaylığı tercih etseydim gerçekten ben ömrüm boyunca her zaman bunu düşünürdüm. Keşke devam etsem miydim acaba? Devam etsem ne olurdu? Neler yapabilirdim? Diye hep düşünürdüm. E, her kalktığımda ben her yataktan kalktığımda uyandığımda bunun acısını gerçekten yaşardım. Ben e, ne arıyorum burada falan diye kendime sorardım büyük ihtimalle. Bundan dolayı subaylığı sağlık aşamasında bırakarak oraya bir çizgi ve subaylığı bıraktım. Bundan sonra da imamlığı seçtim ve imam olarak artık hayatıma devam ediyorum diyebilirim. İmamlığa da başlayalı yaklaşık bir buçuk ay oldu. Beş cuma kıldırdım. Aynen yaklaşık bir buçuk ay oldu. Kırıkkale'nin Keskin ilçesinin Beşler Köyü'nde imamlık yapıyorum şu an. Yaklaşık bir buçuk ay olmuş. Bu süreçte İngilizce çalışıyorum. Yine Y D S çalışıyorum İngilizce ve ALES'e çalışıyorum. ALES'ten yetmiş bir puan aldım. YÖKDİL sınavına girdim. YÖKDİL sınavından elli üç nokta yetmiş beş puan aldım. Diğer bölümler elli alıyor yüksek lisansta baraj. Ancak benim istediğim din eğitim bölümü elli beş istiyordu. Ben elli üç nokta yetmiş beş aldığım için bu bölüme başvuramayacağım büyük ihtimalle. Ancak Ankara İlahiyat sınavlara başvurularından önce İngilizce sınavı yapıyor. Ona gireceğim. Galiba girsem de barajı geçsem de bölüme başvurmayı pek düşünmüyorum. Çünkü malum pandemiden dolayı herkes online eğitime geçtiği için yani ben yüksek lisansa başlasam büyük ihtimalle iki senem online eğitim üzerinden geçecek. O yüzden başlamayı pek düşünmüyorum açıkçası. Bu dönemde yine Y D S yüklü çalışarak puanımı olabildiğince yüksek bir seviyeye çekmeye çalışacağım. Aslında benim hedefim doksan ile seksen arasında bir puan almak. Çünkü yüksek lisansa başvurduğumuz zaman araştırma görevlisine başvurabiliyoruz. Yüksek lisans bittikten sonra başvuramıyormuşuz galiba. O yüzden doksanlarda seksenlerde alıp hemen kadrolar açıldığı zaman, üniversitede yüksek araştırma görevlisi kadrosu açıldığı zaman hemen ona başvurmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi İngilizce çalışıyorum, ALES'e çalışıyorum. altı tane gül aldım, onları büyütmeye çalışıyorum. Nasıl büyüteceğini öğrenmeye çalışıyorum. on beş tane ağaç aldım, onları büyütmeye çalışıyorum.
Çelik köklendirme yöntemi diye bir şey varmış. İnternetten öğrendim. Bunları budadım. Köklendirmeyle büyütmeye çalışacağım. Eğer olursa bunları nasıl yaptığım hakkında bir vlog da çekmeyi düşünüyorum açıkçası, nasıl yaptığım hakkında. Onu da eğer çekersem paylaşırım kanalımda. Ve kısa bir özgeçmiş geçtikten sonra da bu kanalın temel amacını, ilerideki çalışmalarını anlatayım. Aslında bu kanalı açışımın temel amacı din eğitiminden videolar paylaşmaktı. Özelde din ama genelde eğitim hakkında her şeyi paylaşmaya çalışıyordum. Bir nevi İngilizceyi de ben bu açıdan öğrenmek istiyordum. Çünkü yabancı makaleler bayağı çok olduğu için bu konu hakkında bunları öğrenip videolarda anlatmaya çalışacaktım. Eğitim hakkında her şeyi paylaşmaya çalışacaktım bu kanalda. Siteler olsun, uygulamalar olsun, aklınıza eğitimle alakalı gelebilecek her şeyi bu kanalda paylaşmaktı benim amacım. Hala bu amaçtayım, hala bunları yapacağım ancak yüksek lisansa başladıktan sonra bunu yapmayı planlıyorum artık. Çünkü eğitimci sıfatıyla bunları yaparsam daha inandırıcı, daha sağlam temeller üzerinde anlatacağımı düşündüğüm için yüksek lisansa başladıktan sonra bu videoları paylaşmaya çalışacağım. Yine ara ara sevdiğim sitelerden hem eğitimciler hem öğrenciler açısından faydalı siteler, gördüğüm güzel uygulamalar olsun, bazı eğitim metotları falan olsun, onlar zaman zaman paylaşmaya çalışacağım. Ancak gelecek sene tam olarak bu konulara ağırlık vermeyi düşünüyorum. Şimdilik dediğim gibi vloglar olacak, kendi çalışma prensiplerim olacak. Mesela İngilizce sınavına çalışıyorum. Nasıl çalıştığım hakkında, daha önce de yaptığım gibi İngilizce sınavı nasıl çalıştığım hakkında kullandığım sözlükler, yararlandığım kaynaklar, dinlediğim hocalar, çeşitli siteler hakkında yine bahsedeceğim. Yine çeşitli konular hakkında kısa kısa belgeseller var aklımda. Onları falan yapmaya çalışacağım. Tabii ki zamanla neyin ne olacağı belli olmaz. Belki kanalı kapatırım, belki başka şeylere bakarım. Belki ölür gideriz, yani hiç bunları gerçekleştirme fırsatımız olmaz. Ne olacağı gerçekten belli olmaz. O yüzden zaman ne gösterecek? Yani bu kanal yavaş yavaş adım adım amacına doğru ilerleyecek. Dediğim gibi yüksek lisansa başladığım zaman tabii ki araştırma görevlisi ve doktora artık neyse inşallah olursa artık e, tamamen bu konu üzerinde din eğitimi ve özel din eğitimi ve genelde eğitim üzerinde e, her türlü paylaşım yapmaya çalışacağım. Aslında şimdi bile bu videoları paylaşmaya başlayabilirim. E, yeterli bir malzeme var elimde. Bayağı bir çalışma okuma yapmıştım bundan önce. Bayağı bir notlarım var. Ancak dediğim gibi yüksek lisansa başladığım zaman bir statü kazanacağım için anlattıklarımla daha sağlam, daha doğru olarak algılanacağı için yüksek lisansa başlayacağım zaman bunları paylaşmaya başlayacağım. Peki neden din eğitimi ve neden video? Açıkçası dinin nasıl anlatılması gerektiği hakkında, dinin çocuklara özellikle ve gençlere ve yaşlara veya başka diğer insanlara nasıl anlatılması gerektiği hakkında bir video açıp bakarsanız veya bir insanı dinlerseniz karşılaşacağınız şey e, geleneksel din eğitimi olur. Gelişim psikolojisinden uzak, öğrenme psikolojisinden uzak, eğitimin diğer bilimsel dallarından uzak, nörobilimsel çalışmalardan uzak, yani modern tekniklerden, modern eğitim tekniklerinden tamamen uzak veya kısmen uzak bir e, eğitim anlayışıyla karşılaşıyorsunuz. Ben gençlere, çocuklara, özelde özellikle çocuklara nasıl din eğitiminin verilmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Bilimsel veriler ışığında, nörobilimsel çalışmalar ışığında, eğitim psikolojisi, gelişim psikolojisi ışığında ve modern tekniklerle bunları bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla bunları anlatmaya çalışacağım. Kanalımda zaten temel amacı buydu. Bunlar olacak diyorum.
Bayağıdır geciktirdiğim bu açıklamayı yaptığıma göre videoyu çok uzatmayayım. Sizler de bu kanalda görmek istediğiniz çalışmalar varsa, yapmamı istediğiniz videolar falan varsa bana hem Bahri Demir Instagram adresine yazabilirsiniz, hem de bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir, iftara az bir süre kaldı. Evde tek başıma kaldığım için yemek yapmam lazım. Onun başına geçeyim yavaş yavaş. O zaman kendinize iyi bakın.